Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün K-pop'un böyle izlemesi zor anlarını falan izleyeceğiz. Bakalım biraz daha tuhaf olacak, değişik, ilk defa böyle bir şey çekeceğim. Biraz da duygusal bir insanım, hani bakalım nasıl olacak bende. Çok böyle nadir izlemişim oldu. Biraz videonun ilerisine falan aldım acaba ne vardır ne yoktur diye. İlk sahnede şey gördüm. Chu'nun şeyini gördüm. Yani K-pop'ta bilmiyorum nasıl okunuyor falan. Chu bu arada aranızda <laughs> söyleyenler illa olacaktır. Onu gördüm. Yani annesiyle ilgili bir durum falan vardı galiba. Öyle bir sıkıntısı vardı. Onu az çok bir yerden görmüştüm. Sadece o tanıdık geldi. Diğerleri de belki izledikçe tanıdık falan gelir. Daha bakmadım çünkü diğerlerine, sadece ilk dediğim gibi ona baktım. İngilizce altyazılı. Yani elimden olduğunca böyle şey yapmaya çalışacağım. İsmini söyleyin direkt, ne dediklerini falan söylemeye çalışacağım. Ki zaten olay yani ne kadar üzüldüklerine falan böyle tamamıyla olayların derinliğine inmeyiz diye düşünüyorum sanırım. Bakalım belki inebiliriz de, belli olmaz. Yani anlaşılabilir bir şey varsa. Çünkü çok fazla benim de İngilizcem fazla değil, normal bir seviyede. Anlayabildiğim kadar size söyleyeceğim. Zaten çok aranızda daha iyi bilenler varsa zaten yorumlara yazar zaten muhtemelen, oradan direkt herkes yani görür, yani bilir. Geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, video beğenecek konusunda beğenmeyi unutmayın. Let's go, geçelim.
이번 앨범은 또
Loona'nın first fan'i. Ben bunu görmüştüm bu arada.
아쉽게도 하슬이가 참여를 못했는데요. 우리 집에서 보고 있을 하슬이 너 덕분에 또 우리가 상 받을 수 있는 거니까 너무 고맙다고 말하고 싶고
Kıyamam, nasıl ağlıyorlar ya. BTS'in de böyleydi şeyde, Anuju'da. Kıyamam, nasıl ağlıyorlar.
저희가 1년 동안 앨범을 준비하면서 되게 두려움이 많았는데 이번 상을 타고 되게 저희 곡 메시지처럼 변화를 두려워하지 않고 전진할 수 있을 것 같아요. 여러분 너무 감사합니다.
Nasıl ağlıyorlar. Çok çalışıyorlar ama var ya, o kadar normal bir şey ki bu. Hani garipsemiyorsun ya. Kesinlikle böyle normal karşılıyorsun. Çünkü ne bileyim yıllarca çalışıyorlar, staj görüyorlar. Hani sürekli bir eğitim alıyorlar. Yani başarılı olmak için yapıyorlar bunu. Yani dışarıdan göründüğü gibi değil aslında. Onların iş dünyasına girince böyle olayın daha da farklı olduğunu ve ne bileyim başarıya giden yolu böyle daha çok emeklerin, yani ellerinle falan böyle kaza kaza ilerlediğin için ve bunun sonucunda da yani ödül falan aldığı için, kazandığı için de çok mutlu oluyorsun. Yani duygusal bir şey, normal bir şey aslında. BTS'e bakın mesela, her sene ödül alıyor. Her sene adamlar havaya uçuyorlar yani. Büyük ödüllerden bahsediyorum. Çünkü yani onlar da yaşamıyor.
방송에서 한 번도 운 적이 없는데
İşten ağlamıyor ama. Yani ablası da şey diyor işte. Ablası dedim ya burada aynı gruptalar. Yani broadcast'ten konuşmadan önce falan ağlamadığından bahsediyor galiba. Bu ilk defa ağladığını söylüyor. Önceden biliyorum yani.
Abi bu çok kötü ya. Vallahi çok kötü ya. Abi bir de benim yaz. Bak bir kere daha yanmışlardı bununla. Jennie'ye mi yanmışlardı galiba, kim hatırlamıyorum. Dışarıda böyle Blackpink House'un direkt yarışmasında olsun, programında olsun. Birisini görmezden gelmişlerdi. Bilen varsa aranızda biliyordur. Rose da olabilir yani. Rose de olabilir pardon. Jane de olabilir. Ya bilmiyorum, işlerinden bir tanesi işte. Yine o şekilde oluyor. Yani Blackpink'e karşı böyle çok şey var. Hani insanlar böyle sürekli baltalamaya çalışıyorlar. Çünkü çok başarılı bir grup yani. Hani bazı durumların tam haksız olduğu ve ne bileyim nasıl desem şöyle diyeyim. Ya insanlar çekemiyor gibi bir şey, anladın mı? Adamlar başarılı olmuş yani. Niye şey yapıyorsun ki? Yani birisini şey yapıyorlar mesela, örnek vereyim. Yani selamlıyor, diğerini selamlıyor. Bu normal. Yani ortamda da aynı şey için geçerli. Düşün bir yere gidiyorsunuz arkadaşlarınla beraber falan. Herkesi selamlıyor, sizi selamlamıyor. Çok garip olmaz mı? İnsan üzülür yani. Bir de bu çok ünlü birisi hiç düşünmemiştir bile böyle olacağını. Baksana kıyam nasıl üzülüyor. Ha bak dedim sahne bu ha bu arada. Direkt daha demin söyledim ya. Onun üzerinden, onun ardından çıkması Rose'muş. Baksana ne kadar kötü ya. Jennie falan nasıl bakıyor yani. Şaşırıyor. Bir şey de diyemiyorsun ki. Aa Sujin'e bu da bir asım bu arada. Bunu görmüştüm ben. Ben bu videonun bazı kesitini izlemişim ya bu arada. Yani uzun süredir takip ettiğim için K-pop'u böyle sahneleri izlemiş bulunmaktayım ama şey böyle hani hatırlatıcı gibi bir şey oluyor yani. Uzun süredir izlemediğim için böyle görünce falan az çok aklıma geliyor. Sujin de şey okuyor, chat'i falan okuyor galiba. V Live'ı biliyorsun zaten K-pop ünlülerin yani canlı yayın açtığı yer. Kötü yorumları falan okurken şey yapıyor yani. Gördüğü tepkisine falan bakıyor şu an. Şu an chat'i okuyor muhtemelen. Üzülüyor işte bir an böyle. Nasıl tepki veriyor? Konuşamaz hale geldi baksana kız, kıyamam ya. Çok üzücü değil mi? Şurada bir ara bu arada grubun şey oluyor. Maknesi oluyor. Bir ara şey demişti. Canlı yayın falan açmıştı. Hani arkadaşlarıma böyle böyle demeyin falan diye saldırıyordu yani millete. Yani bize niye bunu yapıyorsunuz falan diye söylüyordu yani ((G)I-DLE'la. Ne kadar üzücü yani. Baksana ne kadar üzücü. O da bir insan yani. Baksana. Şaşırıyor bildin yani. Mesaj geldi herhalde telefonla. Baksana.
김 묻었어, 못생김.
Baksana nasıl böyle şey yapıyor. Karşı çıkıyor. Şimdi ne dedin diyor bana söyledin diyor bunu söyledin diye söylüyor. Şaşırıyorlar çünkü. Onlar da insan kalbi var yani. Çok iğrenç insanlar ya. Baksana nasıl. Kızın modu nasıl değişti.
말을
Muhabbeti anlamadım ben bu arada.
어떻게 꺼내야 될지
Ne oldu?
상당히 내 입장에서도 조심스럽고 현재 미래에 대해서 낙관적으로 생각이 안 들어 지금.
Bilen varsa yazabilir mi yoruma? Çok üzgündür onlar ya.
결론을 말하면
Vallahi bak. K-pop'ta aslında bu insanlar çok fazla mutlular da çok fazla kısıtlandıkları için bazen de mutlu olmayabiliyor yani.
같이 팀을
Çoğu şey böyle başlarına gelebiliyor yani.
해체를 해야 될 것 같아.
Aslında böyle her şey bizden mesela gördüğümüzde mesela o falan yapıyoruz. Çok neşeli olduklarını görüyoruz. Ne bileyim çok başardıklarını falan görüyoruz mesela. Adamlar mesela çok iyi MV çıkartıyorlar. Çok çok iyi dans ediyorlar falan ama arka tarafta çok çalışıyorlar yani. Bunun bayağı bir eziyet demeyeyim de çünkü kendilerine giriyorlar yani sözleşme imzaladılar. Yani bayağı bayağı bildiğim çalışıyorlar yani. Çok zor bir hayatları var aslında. Yani çok güzel tamam hani yanları da var da kötü yanları da var yani baskılayıcı yanları da var.
각자의 생각이 중요하다.
Ailelerini göremiyorlar, yurtta kalıyorlar falan ve bir ton bir ton şey var yani.
잘리기로 했었거든.
Bu saymakla bitiremeyeceğim bir sürü negatif yönü de var yani pozitif yönün haricinde.
너는 잘 이해해 주니까 너희들하고 한 사람씩 다 지낸다는 생각을 하자. 알겠어?
Burada bir şeyler dedi ben anlamadım. Muhtemelen biri varsa yazabilir ya. Altyazı falan da geçemiş İngilizce. Bak kız nasıl ağlıyor. Hangi grup olduğunu çözemedim bu arada. Ne oluyor? Peki. Bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Ben pek anlamadım çünkü. Altyazı falan yoktu yani. This dumbass, this not a... Aa, Jungkook şey veriyor. Burger veriyor ve karşıdaki şey kabul etmiyor herhalde. İnsanlar kabul etmiyor galiba.
사실 야 정국아, 우리는 얘네를 위해서
Aynen Jungkook bunlar için burger almış galiba. Bunlar da kabul etmiyor sanırım.
햄버거 사오느라고 그래서 늦은 건데 얘네는 우리 욕을 했을 거야.
햄버거 사오고 콜라랑 사이다도 사오고.
이거 보시고 인정해 주셔야 돼요. 맞잖아요.
콜라랑 사이다 사오고 햄버거,
밥 못 먹었을까봐 인정했기 때문에.
Bak BTS'in şey aklıma olayları şey geldi. Bir ara böyle BTS falan çok fazla yarışmalarda, programlarda şey olsun böyle. Çok fazla hani nasıl desem Yani yanlış tutumlar değil mi? Böyle bir ton şey olurdu. Bilen var da aranızda. Armiler falan dahil olur. Ya ben de biliyorum da böyle tam olarak doğru şeyler söylemeye çalışmaya çalıştığım için hani ağzından yanlış kelimeler çıkacak diye korkuyorum. Hani yani böyle bir ton şeyler aksilikler falan böyle anlaşamayacakları durumlar falan yaşadılar. O yüzden hatta artık BTS falan programlara çıkmıyor. Yani onlardan bir tanesinin sebebi de aslında yani şey yani ufak bir örneğini görüyoruz gibi bir şey. Adam burger alıyor baksana. Bunları ben tanıyorum bu arada. Bunlar hep programlara falan ve sunan insanlar. Şu adamı tanıyorum mesela. Öndeki beyazlığı falan ben tanıyorum. Bunlar hep program sunan adamlar falan ya. Adam baksana suratına bile bakmıyor lan herife. Çok sinir oldum yalnız ha, yemin ediyorum. Şerefsiz.
방송을 당신들이 생각을 한다면 정국이 저기다 앉혀놓고 당신들 생각만 나와가지고
Baksana o sırada oturur yemek yer falan diye şey. Adam orada burger aldığından falan bahsediyor. Hiç umurunda bile değil ya. Çok pis sinirlendim ha.
저는 받지 않겠습니다. 왜? 왜 안
Jungkook da böyle çok pozitif insandır ha. Diyor niye kabul etmiyorlar falan diye söylüyor. Hep pozitiftir yani.
얘 뭔가 있다 또.
야, 햄버거 맛있어.
한번 보기만 해도 돼요. 아, 야, 기가 막혀.
아,
형, 베이컨 치즈.
이게
얼팀이
버거가 있다만 해요.
수제.
Oğlum adam hiç umursamıyorlar lan bile. Ne kadar ayıp ya. Ünlü olsun veya olmasın normal bir insana bile umursaman gerekiyor abi. Ne kadar çok ayıp.
버거가 있다시만 해요.
Baksana ne hala pozitif yaklaşmaya çalışıyor.
거짓말하고 느낌이 딱 먹다 남긴 느낌인데 이거.
아니, 새 거예요. 아, 진짜 새 거예요.
에이. 야, 일단 앉을까요, 다?
됐어.
너는 그래서 안 되는 거야.
와. 자, 안 받았어.
그래서 이 꽃길이 무슨 길이냐? 자, 아니, 이 꽃길이 무슨 길이냐? 너 그거 올드한 우리가 가야 될 길이 플라워 스트리트다.
Çok üzücü ya.
야, 플라워.
플라워가 뭐냐?
Nasıl kırılmıştır ha? Çok basit gibi gözüküyor ama insanlar böyle durumlarda kırılabiliyor yani. Ben
필요 없어요.
그럼 조이가 뭐가 돼요?
zor zamanlar geçirdiğine dair Iren'in direkt ağladığını falan söylüyor.
궁금하고 있어요. 저희는 항상 얘기를 하는데 그 언니는 말을 안 해요.
아이린 씨가 리더, 그죠?
Burayı anlamıyoruz. Muhtemelen görsellere falan bakarak anlamaya çalışacağız sanırım.
저도 개그 회의를 하면 이제 제 후배들과 아이디어 회의를 하고 이러는데 친구들은 힘든 것들이 있어요. 근데 내가 똑같이 힘든 걸 얘기하면은 그 팀은 무너지더라고요.
Arkadaşların arasındaki ilişkiden falan bahsediyor galiba, şey böyle hani insanları nasıl ilişkilendirdiğinden falan bahsediyor sanırım.
무너지더라고요. 나는 내가 힘든 거는 내가 혼자서 삭히든지 아니면은 다른 어떤 선배한테 고민 얘기해서 이거를 다시 뭐 피드백을 받는다든지 뭐 이래서 그렇지 않을까 저는 생각이 들어요.
Az çok böyle Korece bildiğim için, yani anlayabildiğim için dizilerden olsun. Baksana nasıl üzülüyor, kıyamam ya.
아, 그럴 수도 있어.
아마 아이린 씨가 말 못하지 못할 힘든 것들이 굉장히 많을 거라고 저는 생각이 들어요.
Ya. Kız gitti yani, kız gitti Allah'ım.
저희는 그래서 항상 언니는 저희 할 얘기 없어요 하면
Yerim ya.
없어. 이렇게 막 항상 이렇게 했단 말이에요.
Ya ağlama kız, tamam.
그러면은 아,
Geçen gün bu arada Red Velvet 2021'de ayrılabilecek olan gruplar arasında falan olduğunu gördüm arkadaşlar. Tam olarak detayına girmedim, bakmadım. Ha, bileniniz varsa yorumlara yazabilir mi aslında durum falan ne diye? Sözleşmeler falan mı bitiyor acaba? Oo. Kanka ne vurdun yalnız ya? Oo, çok fena vuruyor. Hayvan herif, sen yavaş vur. Kız lan o. Acaba kendisi falan mı istedi? Lisa söylemeye başlıyor diyor, söylüyor. Jennie'nin Çinli fanlar tarafından engellendiğine dair bir şey falan var sanırım. Bilen varsa, yani anlamını tam olarak bilen varsa yazabilir mi yoruma? Şimdi görsel olarak anlarız zaten muhtemelen gösterirlerse. Ya çok kötü ya. Irkçılık mırçılık var. Uzakta da bir had safhada, biliyor musunuz? O yüzden çoğu şeyini sevmiyorum mesela K-pop'un. Irkçılık var. Yok görsel çok iyi olması lazım. Yok o çok zayıf olması lazım. Yok o çok çirkin falan. Geçen gün mesela ITZY'de bir tane üye vardı. Bilen vardır. İsmi Chaeryeong olması. Chaeryeong olması lazım. Yanlışım varsa düzeltin. Kızı mesela tweet atmışlar. Mesela ismini yazmışlar işte oraya. Bildiğin böyle çirkindir falandır diye. Yani kaç tane tweet var yani. Bildiğin kızın ismini yazıyorsun. Yine direkt ugly çıkıyor yani. Çirkin anlamında ugly demek biliyorsunuz. O çıkıyor. Ne kadar iğrenç tutumlar şeyler ya. Yok bilmem ne şeyler. Çok böyle ama. İnsanı çok böyle bunaltıcı çok şey var ya. Oha, Gio'ya kilolu gözüküyorsun diye söylüyor kız. Fotoğrafı çeken.
다 가려졌다 뒤에. 너 조금 더 일로 나와. 보이죠? 보이죠?
Ama öyle demezsin ya. Kız nasıl şimdi dursun orada yani?
너 안 보이잖니?
Tam Jihyo'nun bloklandığını söylüyorsun. Kıza şişko diyorsun yani. Kilolu gözüküyor diyorsun. Kız da doğal olarak arkaya kaçıyor yani.
네가 가려졌잖아. 그럼 네가 보이게 하려면 어떻게 해야 돼?
Ne kadar da bak.
너는 봐봐, 이 누구니? 지훈 지금 훌륭해 보이잖아.
Çok kötü. Kıyamam ya. Bu ne lan? Malımı kontrol ediyorsun ya. Şerefsize bak. Bu ne lan? Ya K-pop'ta cidden böyle şeyler var arkadaşlar. Çok üzücü şeyler ama yapacak bir şey yok yani. Ya idol olarak tamam hani eyvallah da hani tam söylersin mesela da bu şekilde bakmazsın kanka, neye mala mı bakıyorsun ya? Kurbanlık dana alıyor sanki, tövbe tövbe. Aa, kadına çok sinir oldum yalnız. Vallahi çok sinir oldum. Allah'tan bitiyor video, söyleyeceğim şimdi.
솔직히 좀 숨긴 했어요.
빨리 노래나 춤추는 미션이 있었으면 좋겠어요. 춤추는 미션이 있었으면 좋겠어요.
Bitsin yani, aynen. Allah'tan kurtuldular ya. Evet. Üzücü anlamda böyle alt yazısı falan varsa arkadaşlar yorumlara yazın, oradan izleriz. Mutlaka izleriz. Videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlara bırakabilirsiniz. Oradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.